Hasta mahremiyetine özellikle meslektaşlarımızın çok dikkat etmesinin birçok sebebi var. Bir keresinde bu iş gerçekten çok kutsal bir mesele ve dikkat edilmesi gerekiyor. Bunun için örneğin video çekimlerimizde hasta gösterilmemeye çalışılmaktadır. Hasta izni olunmadan kesinlikle yayın yapılmıyor ve bunun yanında eğer hasta izin vermiyorsa videosunu çoğaltıp herhangi bir şekilde kişiyle, herhangi bir kişiyle paylaşılmıyor. Yine hastanın kendine ait dosyaları, epikrizi veya diğer bilgileri kendi izni olmadığı müddetçe laboratuvar sonuçları dahil hiçbir kişiyle, üçüncü kişiyle paylaşılmıyor. Değerli arkadaşlar ve hastanın diğer önemli konularından birisi ise tamamen ekibe teslim olduğu andan itibaren e, gerek mahremiyeti bozacak bir görüntü alma veya e, kişinin rahatsız olacağı, belki başkaları için çok normal olabilir ama bu tip durumlara kesinlikle izin verilmiyor. Bütün çalışmalarımızda, bütün ameliyatlarımızda ekip arkadaşlarımız buna azami olarak dikkat etmektedir. Bir başka konuda hastamıza yapılan ameliyatlarda onun güvende kendini hissetmesi için ameliyat boyunca çekimler yapılıyor ve kendisine talep etmesi durumunda ameliyattan sonra verilerek kişinin yapılan işlemin tamamen e, sağlıklı olduğunu görme imkanı olmaktadır. Şunu unutmayalım, hasta güvenliği için bu tip işlemler tabii ki çok önemli ve bunlara hepimizin dikkat etmesi gerekmektedir. Hepinize iyi günler diliyorum.